Evet, teşekkürler. Zahmet ettiniz. Bütün hemşerilerime güzel bir Ramazan bayramı diliyorum. Hepinizin ailelerine en içten sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Güzel şehrimizin, büyüklerimizin ellerinden öperim. Her hanımefendiye özellikle can can kurban güzel ablalarımız gelmiş. Sizi yürekten kucaklıyorum. İyi ki varsınız. Yarın İstanbul'umuzun inşallah çok güzel eşleşerek iyi hizmetler yapacağı Ortahisar Belediyesi'nde buluşalım, tamam mı? Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Annemiz bir şey uzatıyor bize. Bak. Tamam. Tamam anneciğim, telefonum var orada. Öpüyorum seni. Ablacığım ayağına sağlık. Sağ olun. Allah'a ısmarladık. Hepinize hayırlı bayramlar dilerim. Sağ olun.